Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta çiftlik arazisindeyiz. Yine ya iki kez çektim. İkisini de sildim. Vallahi yüklemedim yani, sıkıldım. Zaten bir de depolama sistemim dolmuştu. Neyse oyuna başlayalım. Şu tabletin üstündeki saçı alıyorum. La tüh. Saç alırken buna verdim. Sürebiliyor muyum? Aa dur şurada yine. Sonra. Haydi gelişelim.
Trendyol Yemek'ten Trendyol cüzdanla sipariş ver. Sipariş tutarının yüzde yirmisi anında Trendyol para olarak cüzdanına yüklensin.
Öf, bunları reklam. La la. Oğlum zaten domatesler olmuş. Neresini geliştir? Yok beş dakika. on dakika. yirmi dakikalık şey çıksa keşke ya. Şöyle bunları da dizelim. Bu sefer yirmi bir dakikalık yap, yapmayacağım. Depolama sistemim doluyor. Neyse. Wow, wow. Ya ben domatesçi almıştım. O nerede? Acaba kazıklandım mı ya? O geliştiriyor muydu? Aklımda deli sorular. seksen dört K mı? Oğlum. Oğlum inek sağıyoruz. Burası çiftlik, milyoner çiftliği değil. Allah Allah. Acaba Çok geliştiğim için mi acaba? Arkadaşlar ben orayı açmıştım videodan önce, o köprüyü. O baykuşun dediği köprüyü. Yani böyle bay, baykuş geliyordu bana, diyor ki köp, köprük başka bir araziye gider diyordu. Yahu aldım, göstereceğim şimdi, domatesleri alayım. Ya meğersem kandırmacaymış. Ben direkt köprüyü koyacak sanıyordum. Ya bir parça köprü koydu, saçmalık. Yani ben bunu kabul edemem. Neyse. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız Yıldız'ın yüzünü göstereceğim dedim. Yüzünü göstereceğim de ya benim yüzü göstermişti. Ama videoyu direkt ne yapmış? Silmiş. Ben de ne yaptım? Yıldız'ın suratını göstermeye karar verdim. Arkadaşlar bu video kısa olabilir çünkü yirmi bir dakika çekmek istemiyorum. Depolama limiti dolur mu olur. Şöyle bir şey. Bir altı dakika çekeriz en azından. Şimdi o köprüyü göstereyim. Şu ağacı da sallayayım da kafayı at, kafayı at. Oğlum ben de oyunu oynaya oynaya deliriyorum. Şu ineği sar. Sar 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 sar. Araba, araba mı? Bakın arkadaşlar burası var ya. Böyleymiş. Tek tek hatta açacakmışız. Ya abi böyle bir saçmalık yok ya.
Neyse altı dakika olsun da
Trendyol Yemek'ten Trendyol cüzdanla sipariş ver.
bitireyim.
Sipariş tutarının yüzde yirmisi anında Trendyol para olarak.
Evet, bitiriş yapayım. Dur. Evet arkadaşlar, bugünlük videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kısa olduğu için özür dilerim ama bay bay. Kanalıma abone olun. Kuzeniminkine de. Hadi boş boş. Ben editlerken videoyu ben de kasarım biraz. Orayı açmaya çalışırım. Hadi baş.